Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gateio'nun düzenlediği Dünya Kupası Trade yarışmasına katılacağız arkadaşlar. Uzun bir video olacak, detaylarını yavaş yavaş sizlere aktaracağım. Fakat zamanı olmayan abonelerimiz için hızlıca bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar beş milyon dolara kadar ödül dağıtan bir yarışmadan bahsediyoruz. Burada herhangi bir şekilde trade'inizin başarılı olması, e, önemli değil. Yapmış olduğunuz hacim önemli. Ayrı noktada trade başarınız da yüksekse oradan da ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hem hacimden hem, e, başarınızdan ödül kazanabiliyorsunuz. Çok başarısız trade'ler de atabilirsiniz ama hacminiz ne kadar büyükse hacim tarafında o kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Bununla birlikte başarılı traderlar da ödüllendiriliyor arkadaşlar. Şimdi, e, katılım için neler gerekiyor peki? Bunlardan bahsedeyim hızlıca sizlere. Spot hesabınızda beş yüz dolar veyahut da kaldıraçlı işlemler hesabınızda yüz dolar olması yeterli. Bu miktarlar borsada hesabınızda tanımlıysa direkt olarak arkadaşlar bu yarışmaya katılabiliyorsunuz. Eğer benim vermiş olduğum referans linkinden, açıklamadaki referans linkinden yarışmaya katılırsanız hiçbir şekilde yeni hesap açmanıza gerek yok. Hali hazırdaki hesabınızla da katılabiliyorsunuz. Yapmış olduğunuz hacim bir buçuk katla çarpılıyor arkadaşlar. Standart kendi başınıza katılmaktansa referansla katıldığınız zaman yapmış olduğunuz hacim bir buçuk kat artıyor. Bununla birlikte eğer Gateio üyeliğiniz yoksa sizlere aşağıda vereceğim referans linkiyle kayıt olursanız, daha doğrusu şu şekilde, e, Dünya Kupası'na özel olarak çıkartılmış benim referans linkimle kayıt olursanız onun üzerine bir buçuğun üzerine bir de bir nokta iki ile sizin hacminiz çarpılmış oluyor. Hem takım için hem de bireysel olarak da tabii ki yarışmalara katılmış oluyorsunuz. Bu bireysel yarışmalar için çok büyük bir avantaj sağlıyor sizlere. Atıyorum bir milyon dolar hacim yaptınız. bir buçuk, e, ve bir nokta iki ile çarpıldığı zaman yaklaşık olarak bir nokta yetmiş beş milyon dolarlık bir hacim söz konusu olacak ve bu sizi birçok kişinin önüne geçirmiş olacak. Geçen sezon, yani sezon üçte, e, ekibimiz ödül kazanmaya hak kazanmıştı. Bunda daha tecrübeli bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şu anda arkadaşlar, e, Early Bird Registration tarihi var. E, şu anda bir gün on üç saat sonra Early Bird Registration bitecek. Sonrasında normal registration başlayacak ve onunla birlikte, e, ardından gelecek bir zamanla, e, yarışma başlamış olacak. Yani yarışmanın başlamasına minimum iki gün var arkadaşlar şu anda. Öyle söyleyeyim sizlere. Normal registration tarihini ne kadar vereceklerini bilmiyorum. Ama yarışma başladığında ben sizlere yine, e, Bilgilendirmiş olurum. Dediğim gibi geçen seferden daha tecrübeli bir şekilde gireceğiz ve büyük ödüle oynayacağız bu sefer. Sizleri de takımda bekliyorum arkadaşlar. Bununla birlikte ödül havuzu katılımcı sayısıyla birlikte artacak. Onu da sizlere söyleyeyim. Şu anda üç bin katılımcı, e, hatta üç bin üç yüz katılımcı gözüküyor. Bu katılımcı sayısı arttığı sürece arkadaşlar iki yüz K katılımcı olursa eğer beş milyon dolarlık bir ödül dağıtılacak. Bunu buradan görebiliyoruz. Bununla birlikte yine e, çekilişler var. Standart olarak sistemi yapmış olduğu çekilişler var. Katıldığınız anda bu çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim sizlere. E, yarışmaya katıldığınız noktada direkt olarak çekiliş hakkı sizlere veriyor. Şuradan benefit kısmına geldiğimiz zaman da e, hatta isterseniz yavaş yavaş gidelim. Hızlı gitmeyelim. Şöyle yapalım. Burada yine bilet olduğunu görüyoruz. Bizim bir tane biletimiz varmış katıldığımız için. Burada takımımızın adını görüyorsunuz arkadaşlar. Crypto Mask olarak dediğim gibi ben aşağıda sizlere ee, linki de vereceğim. Ondan direkt olarak da kayıt olabileceksiniz takıma. İki kişiyiz şu anda takım içerisinde. İşlem hacimlerini, e, kişi isimleri burada e, gözüküyor. Siz de katıldıktan sonra buraya tabii ki e, kar kısmını, ne kadar ödül kazanabileceğiniz bilgileri buraya gelecek. Sonrasında ekibe özel e, ödüller var arkadaşlar. Bunlara da başvurumuzu yapacağız. Bir de biliyorsunuz ki kanalımıza özel bir de partnerliğimiz var Gate nokta i o borsasından. Bizlere e, daha avantajlı içerikler de sağlayacaklardır zaman içerisinde. Onu da söylemek isterim sizlere. Ee, burada bakın arkadaşlar, erken kayıt bonusu olarak yine point vereceğini söylüyor sizlere. Bu da sizin yapmış olduğunuz işlemlerde alınan komisyon miktarlarını yine azaltmış olacak. Her türlü karlı olacaksınız yani. Burada aslında şöyle söyleyeyim, siz eğer farklı bir borsa kullanıyorsanız, orada işlemler yapıyorsanız o borsa yerine bir süreliğine Gate nokta i o'da işlem yaparsanız her türlü karlı çıkacaksınız arkadaşlar. Ve ben kaldıraçlı işlemler yapıyorum Gate nokta i o'da, herhangi bir problem bugüne kadar rastlamadım. Yine size anlatmış olduğum referans bonusundan bahsetmiş burada. Şöyle e, Q R kodunu da videoda sizlere göstereyim. Belki buradan katılmak istersiniz veyahut da dediğim gibi ben size e, linki vereceğim. Direkt olarak buradan da katılabilirsiniz. Bununla birlikte burada özel görevler var arkadaşlar. Paskalya yumurtası toplayabiliyorsunuz. Bu yumurtalardan da tokenlar çıkıyor. Burada bakın ne demiş mesela, işte vadeli işlem hacmi yirmi bin U S D T arttırılması demiş. Burada yine altı yumurta ve şanslı çekiliş veriyormuş. E, rezervasyon yapma, kayıt olma, bunlar hep e, bizlere yumurta veriyor. Burada bakın arkadaşlar, benim bir tane çekiliş hakkım varmış. Hemen gelin sizle videoda birlikte çekilelim. Çekilişe katılalım daha doğrusu. Bakalım ne verecek bizlere.
V I P seviyesi artı bir yedi gün verdi. V I P seviyesi benim ne işime yarayacak? Benden alınan komisyonları, e, düşürmüş olacak arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Şöyle kazandığım miktar burada gözüküyor. Bu arada Mercedes-Benz de veriyorlarmış. iPhone on dört Pro Max de veriyorlarmış. Umarım, e, Türkiye içerisinde çıkar bunlar. Burada arkadaşlar yine davet edilen kısım. Şundan bahsetmiştim sizlere. Borsaya ilk defa kayıt oluyorsanız benim size yine vereceğim linkten kaydınızı gerçekleştirirseniz üstüne bir nokta iki x işlem hacmi elde etmiş olacaksınız. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olalım. Sonrasında burada yine, e, bakın miktarlar var. Vadeli işlemler takım yarışması deniyor burada. üç buçuk milyon dolar. Vadeli işlemler bireysel yarışmada bir milyon dolar. Spot bireyselde beş yüz bin dolar ödül havuzu mevcut arkadaşlar. Onları da göstermiş olduk. Burada yine takımlar var. Bu takımlarda şu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, çok büyük takımlara katılmak çok avantajlı olmuyor. Çünkü takımda geride kalırsanız, takımda geri düşerseniz, e, bu noktada daha az ödül alabiliyorsunuz veyahut da hiç alamayabiliyorsunuz. Fakat burada arkadaşlar, e, dediğim gibi makul takımlara katılırsanız bu takımlar sizlere güzel hediyeler veriyor. Şurada bakın Türkiye kanalları var. Burada farklı, e, takımlar da açılmış. Bunların çoğu bir kişilik, bir kişi olarak kalmaya devam edecek diye düşünüyorum açıkçası. Burada yine kendi takımımızı görebiliyoruz. İki kişiyiz şu anda. Ee, tabii ki videonun yayınlanmasıyla birlikte bu miktar da artacaktır diye düşünüyorum. Portekiz, Portekizce yokmuş mesela takımlarda. Çok enteresan. Çince zaten, e, Çin borsası olduğu için vardır. Rus olarak üç kişi katılmış. Türkiye'nin aslında hani, e, ne kadar girişken olduğunu görebiliyoruz burada arkadaşlar. Gate nokta i o tarafında. Onu da, e, göstermiş olalım sizlere. Bu şekilde, e, şimdilik aktaracağım detaylar böyle arkadaşlar. Yani bunun başlamasına, trading yarışmasının başlamasına şu anda minimum bir gün on üç saat var. E, zaman dolduktan sonra direkt olarak yapmış olduğumuz her işlem zaten burada kayıt altına alınmış olacak. Ve umuyorum ki geçen sefer kazandığımız gibi bu sefer de güzel bir ödül kazanacağız Gate nokta i o tarafından. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.